Yollar aşınmak için vardır. İnsana ulaşmak için. El uzatıp yokluğa, yıkmaya karşı yaşatmak için. Kuşaklar, kıtalar seyr-ü sefer edilir hayrına insanlığın. Serilir her imkan, bir kavuşma için yoluna kardeşliğin. Tutuşuruz el ele, kol kola, yürekten yüreğe, taşımak için iyiliğin yükünü. Kimsesizin sahibi, umudun ayak izi, çocukların sesi, bir gülüşün parçası olmaya geldik. Bir adıma bir adım, bir nefese bir nefes, bir omuza bir omuz vermeye geldik. İnsana, varlığa, kainata adanmak, Yaradan'a layık olmak için adımlar çoğaltıyoruz. Diline, rengine, dinine saygıyla. HRI, İyiliğe Açılan Kapı.